İşte beklenilen an geldi. Giyindik üstümüzü ve gidiyoruz. Hadi. Çok soğuk olduğundan şikayet ediyorlar. Hadi gidelim. Nine. Let's go. Allah kahretmesin. Gidiyoruz içeri. Ve bakıyorum. İçerisi Allah kahretmesin. Oo, çok güzel. Hadi Mine, çok güzel. สวัสดีครับ. Ne içeceğiz? Evet, içerisi böyle. Güzel. Sevdim. Allah. Tırstım. Tamam. Evet, güzel. Ne var? Ha, buraya mı koyayım? Evet. Tamam, çok güzel bence. Oh, good. Aa, burada bu ablalar var. Şöyle her yer buz. Ama güzel. Güzel, sevdim burayı. Birazdan Mine'a söyleyeceğim. Kendimi dışarıdan da çektireceğim şurada ayıyla. Ayı da artık bezdi herhalde. Evet, güzel, eğlenceli ya. Şu an Walking Street'te oradan insanları çağırıyorlar. Güzel. <laughs> Mine benim ben mine.